Ich hab jeden hier zerfickt. King of Kings. Ein Schuss, kein Schatz. Plankton in dem Gangster Schwammkopf mit der Gun.
Çok güzel bir kuruluş var.
Aynen, yani artık mark oldum.
Flüt yeteneğiyle, profesyonel C S oynayışlarıyla, M G ikili ile tanıyan, tanınan, tanınan Hasan Bey yanımızda.
Aynen. Aynen. Merhaba.
Bugün Whack the Burglars oynayacağız.
Evet, o da söyleyemedim ben.
Whack the Burglars. Oyunun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Facebook, Facebook'umuzu beğen, Facebook grup sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Videoyu like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şu an ekranda çıkan önceki video butonuna tıklayarak da Hasan'ın kuzeninde çektiği P E S videosuna gidebilirsiniz. Şimdi başlayalım. New Game. Ben oynamıştım biraz. Girişi çok güzel yaptım be.
Aferin sana kızım.
Aferin bana kıza. Niye adamın evine giriyorsunuz? Burada hırsızları tokatlayacağız Hasan Bey.
Hmm. Tokatlamak benim işim bilirsin.
<laughs>
Şaplak atmayı severim.
Bu, bu köp bak şu köpeğin ismine şaşıracaksınız. Köpeğin ismi Viski. Köpeğin ismi Viski. Şimdi ne yapalım? Köpek. Ha, ikinciyi mi seçeceğiz şimdi? Şuradan kapıyı seçecek bakayım ne olacak. Şimdi git koş bakayım, koş koş koş. Nereye gidiyorsun lan? Git bir kaç. Ka- köpek kaçtı. Ha, geldi. Aa, aşçıyı çağırdı lan. Merdaneyle dövüyor lan. Bu da adama bir koydum baba.
Almaz geldi buradan.
O espriyi bu videoda yapmayacağım.
Yeter artık.
Lan daha ne kadar döveceğim? Tamam yeter. Bir hamburgerini yerim be. Güzel olur. Bak şimdi. Paylaşmayacağım. Bu sefer neye basalım, neye basalım? Soba. Bak bu sadece buna bastım oynadığımda. Şu çok güzel bir şey bak. Bak. Bak ne yapayım bak. Bak izle bak. Oba A W P falan. Negev falan çıkarttım be. Oba oba taradım taradım taradım. Aa, gözüne geçti. Yeter lan mermi. Bir mermi iki lira. Adamın yarısı yok oldu lan. Adam vücut kalmadı ki amına koyayım. Geçelim. Evet.
Bu arada Hasan'ın kuzeniyle çektiği P E S videosunda like atmayı unutmayın.
Ay, güzel video.
Güzel videoydu. Şimdi ne dövelim? Yastıkla dövelim adam, dur. Yastık. Aha. Adama bir koydum baba.
Dur, tamam abi sırtı cidden sırtı bu espri. Bütün videodur aynı espri.
Baba adamı öyle bir koydu ki. Evet, adamı yastıkla boğdum. Çok güzel. O adam boşaldı lan. Oh yaptı bildiğin.
Boşaldı, ben de ağır çelik.
Evet, devam ediyoruz. Buyla ne yapalım? Bununla bu oluyor mu? Olmuyor. Bununla bu oluyor mu? Olmuyor. Bununla bu olmuyor. Bununla bu oluyor mu? Olmuyor. Bununla bu oluyor mu? Olmuyor. Ne amına koyayım bu? Bu ne? Ne yapacağız bununla? Oyun kumanda mı? Yok, bu da değil. Ne yapacağız ya? Na- nasıl yapacaklar ya? Ha. O Street Fighter. Street Fighter oynuyorum ya. Sokarım. Kalbini çıkartırım bıçakla.
Ben yeni videolar atayım ya Facebook'a bu arada.
Facebook'ta paylaşsın. Videomuz dört buçuk dakika oldu. Tam yedi buçuk dakikada, ya beş buçuk dakikada bitireceğim. Yani bir dakikamız var.
Fuat sana çok büyük bir müjdem var kardeşim. Videoda söyleyeyim.
Ne?
Eskiden hani bizim eski kanal önünde çıkıyordu ya.
Evet.
Artık bizimki önünde çıkıyor.
Yeah!
Vay be.
Oley be! Bu arada bilmiyorsanız biz eski kanaldan buraya geldik. Yani eski kanalımızda sağ üstteki karttan bulabilirsiniz. Ama bir Abi bayağı eski.
Eski kanal bayağı eski ama yani.
iki bin on, iki bin on dörtte kurulmuş bir kanal.
Abi yani.
Şimdi aynaya basalım. Or ama oradaki videoları izlemeyin. Çünkü oradaki videolar çok dandik.
Ya biz böyle A babasını yaşadık da geldik buralara yani.
Ananı sikeyim.
Direkt hani şeyler başlamadık biz tecrübeliyiz yani.
Ee, Hasan'ın sesini duyamıyor olabilirsin çünkü oyunun sesi biraz fazla. Ben oyunun sesini kısayım.
Ben bile duyuyorum hani yani.
Sen bile mi duyuyorsun? Çünkü kulaklığı çıkarttım sesim daha iyi çıksın diye. Evde tek olduğum zaman artık kulaklığı çıkartacağım. Böyle şadırvan. Bu ne? Şadırvan mı? Ne bu? Şadırvan bak. Ne, ne şadırvanı ya? Kafam karıştı. Ya bunları ikisini birleştirmek çok zor. Ne yapacağımızı bulamıyoruz. Top. Hiçbir şey yok ki. Kardeşim ne yapabilirim ben bunu? Viski. Bir şey yok. Adam bir şey yok. Artı bu. Ha dur. Dur dur bir şey yapıyor. Avize, avize yapıyor bir şeyler. Aha örümcek çıktı lan. La, daha örümcek gelmedi. Ne kaçıyor?
Bayağı video olmuş lan Fuat. Kaç video oldu? iki, dört, altı, sekiz.
Bu arada biz programımızdan bahsedelim sizlere. Ee, bir ben veya Hasan tam gece saat on ikide atıyoruz. Ee, işte yine Hasan veya ben ikimizden biri beşte atıyoruz. Akşam beşte on yedi sıfır sıfır. Berkay da e, akşam sekiz buçukta atıyor.
Aynen.
Böyle bir program yaptık kendimize. Berkay'ınki sabit ama biz ara sıra değişiriz böyle upload hızımıza bağlı. Bu arada videomuzu burada bitirelim.
Aa, benim
İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Evet, son diyeceğim bir şey var mı?
görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.